Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar söteleyeceğim. Bugün sizinle paylaşmak istedim. Evet, önceden ısıttığım tavaya karnabaharlarımı koydum. Onlar ısınır, şey olurken, kızarırken ben de sonradan yağ ekleyeceğim, baharat ekleyeceğim. Arkadaşlar, bir tane büyük böyle tavuk şeyi vardı, butu vardı. Parçaladım ve buraya koydum. Tavamda pişiyor. Ondan sonra diğerini ekleyeceğim karnabaharıma. Piştikten sonra ayrı ayrı pişireceğim. Arkadaşlar, karnabaharımı tavaya koydum. Isıttığım tavaya böyle söteliyorum. Sonra üzerine zeytinyağı ekleyeceğim. Baharatlarını ekleyeceğim. Daha sonra gene kapağını kapatacağım. Kendi haline sötelenmiş karnabahar pişsin. Tekrar bir sefer buharlansın. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, karnabaharlarıma şöyle yağ ekliyorum. Ve kekik ekliyorum. Ve olmazsa olmazım pul biber. Şöyle iki çay kaşığı pul biber ve karabiber. Evet, şöyle söteleyeceğim. Ben karnabaharı susuz seviyorum. Sötelendi mi daha bir başka oluyor. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. O kendine özgü kokusu filan azalıyor. Güzel oluyor böyle baharatlarla kuru kuru. En fazla iki kaşık bunu yaptığımda domates suyu koyarım. Başka su koymam ben karnabahar pişirirken. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle daha hoş oluyor. Yani sevmeyenler de yiyor. Çünkü karnabahar kaynadıkça kokar. Şöyle kapağını kapatıyorum. Kendi şeyinde pişsin. Burada tavuk koymuştum. O da kendi şey, kendi suyunda söteleniyor. Ona da daha yağ eklemedim. Onun kendi yağı yetecek kendine.
Evet, bunu da çevirdik. Tekrar kapağını kapatacağım arkadaşlar. Böyle kendi şeyinde pişsin buharında. Hiçbirine su koymadım. Arkadaşlar şeye karnabaharın sarımsağıyla tuzunu da ekledim. Bir çay kaşığı tuz, sarımsak, şey bir çay kaşığı tuz ve üç diş de sarımsak ekledim. Kimyon ekleyeceğim bir çay kaşığı kadar. Evet, bir çay kaşığı kadar kimyonumu ekliyorum. Böyle susuz çok güzel oluyor arkadaşlar, mis gibi. Kapatıyorum tekrar. Bir beş dakika kadar pişsin, kıvamını alsın, istediğim kıvama gelsin. Evet, tavuklarıma bakıyorum. Bunlara ben tuz ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum. Fazla olmasın. Ve bir tatlı kaşığına yakın pul biberim. Evet. Şöyle az bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Çok az da kekik ekledim. Ve kapağını kapatıyorum. Çeviriyorum. Güzel kızarmışlar. Böyle kapat kapattım, kendi şeyine kızardı. Tekrar o yüzleri de kızarsın. Evet, sosumuzu gezdiriyoruz üzerine. Sarımsaklı yoğurt ve dereotlu. Böyle arkadaşlar. Bu kadar. İsterseniz üzerine pul biber de ekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, karnabaharlarımı soteledim ve tavuk sotesi servise hazır. Üzerini yoğurtla süsledim sos olarak. E, beğenenlere tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı sahurlar.